Günaydın. Cumartesi günden hepinize merhaba arkadaşlar. Biz e, saat şu an dokuz buçuk. Çok önce uyandık tabii ama e, daha yeni açılış yapabiliyorum. Çay suyu koydum, kahvaltı hazırlayacaktım. Dedim bir açılışımı yapayım, sizlere merhaba diyeyim. Ondan sonra mutfağa birlikte geçelim, kahvaltıyı hazırlayalım. Ay bugün böyle var ya, e, bir sürü işim var. Ütü falan yapacağım. Ondan sonra bu sıcak nasıl yapacağım bilmiyorum ama Hüseyin köye gidelim dedi. Hava çok güzel, çocuklara değişiklik olur. Irmağa götürürüz işte, mezar üstüne gideriz, ablamın mezarına falan dedi. Dedim tamam. O yüzden böyle sabah tempolu başladı. Hemen şimdi gideceğim banyoya, şu gözaltı e, serumumu süreceğim. Çay suyunu koydum zaten. Sonra hemen kahvaltı hazırlayalım birlikte. Neyse geçelim mutfağa. Hüseyin bu gözaltı morluklarımın geçtiğini görüyor ya. Diyor ki bu zamana kadar kendine aldığın en mantıklı şey bu oldu Gülşah diyor. <laughs> Saçma sapan şeylere hep para veriyorsun diyor. <laughs> Gerçekten de öyle oldu ama. Ne oldu anneciğim? Biraz karanlık mı gözüküyor?
Ne?
Işıktan dolayı herhalde, ışık sarı bir ışık da buradaki. Bakın. Ay kaç gündür kaşlarımı aldırmaya gideceğim gideceğim bir gidemedim biliyor musunuz? Yani bulut ee, benim yaka iğnem gibi geziyor diyebilirim. Ne Hüseyin'de ne bir başkasında asla durmuyor. Benim salondan mutfağa gittiğimi görünce koşu koşu yanıma geliyor. Elimi tutuyor, o da benimle geliyor. E, niye öyle yapıyor bilmiyorum bu aralar. Yani beni çok zorluyor gerçekten. Şu kolum var ya, kolum tutmuyor. Yemin ediyorum sanki böyle bu kolumdan ameliyat olmuşum gibi. Dirseğimden aşağısı o kadar ağrıyor ki size anlatamam. Bilmiyorum yani, bu da bir, bir süreç herhalde. Çocuklarda oluyor dönem dönem. Anneyi kaybetme korkusu mu oluyor artık, kaygı mı oluyor, ne oluyorsa. Bazen çocuğu hani şey sevgiye falan bırakıp babaannesine falan bırakıp dışarı gidiyordum ya. Yine öyle mi yapacağım zannediyor bilmiyorum, çok korkuyor. <laughs> Şurada da şey vardı. E, havluluk vardı, düştü o. Bu da buraya yapıştı kaldı. Artık havlu asmak için yenisini almak lazım. Havluyu kapının koluna takıyorum yoksa. Çok da hijyenik olmuyor.
Şu mandallar var ya, her yerde işime yarıyor. Her şeyi bunlarla hemen hop kapatıyorum. Süper oluyor. Bime geliyor ara ara. Geldikçe de mutlaka alıyorum bunlardan. Şimdi patatesi koydum. Patates pişsin. Diğer kahvaltılıkları hazırlayalım. Çayı da demledim. Kahvaltıyı hazırladım. Kahvaltı sırasında öyle bir şey başımıza geldi ki e, inanın videonun devamını getiremedim. E, kahvaltılıkları hazırladım ama nasıl hazırladım inanın ben bilmiyorum. Çocuklar acıktı diye sırf yani. Böyle hala elim ayağım titriyor. Kahvaltıdan sonra konuşuruz. Çok moralim bozuk vallahi kızlar ya. Neyse bunları hazırladım işte. Bir de kuymak yaptım. Bulut çok seviyor diye. Patates kızarttım. Bu şekilde kahvaltılıkları koydum. Biz şimdi kahvaltıyı yapalım. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz. Ütüleri bitirdim. Sonra Bulut'u uyuttum. Ee, Bulut'un uyanmasını bekliyorum yerleştirmek için. O arada dedim bari nevresimleri e, değiştireyim. Yani daha doğrusu Bulut'unkini değiştirmiştim, değiştirmiştim. Bizimkini de değiştirdim. Adoş'unkini değiştirmemiştim. Şimdi onu da serdim. Bu da çok güzel oldu. Bakın. Şöyle.
Yastık kılıfı böyle. Bunu da Nurgül almıştı şu yastığı adaya. Bu şekilde serdim. Çok güzel oldu. Nefes nefese kaldım. Sıcakta nevresim değiştirmek de ayrı bir zor yani. Ama çok güzel oldu dediğim gibi. Zaten bu Ikea'nın şeyleri yüzde yüz pamuklu oluyor ya. Şeyi falan çok güzel. Baskıları, e, canlılıkları falan. Yastığını da göstereyim hatta. Şu da işte peluşu. Böyle. Birazcık soluklanayım. Ondan sonra Bulut uyanır herhalde o arada. E, şey yaparım ondan sonra. E, ütülükleri yerleştiririm. Ütü, yaptığım ütüleri yani ütülükler ne ya? Böyle işte. Dur bakayım bir. Dur bir dakika. Geldim.
Gel anne.
Sevindin mi oğlum? Gel. Elini ver.
Ama böyle diyor.
Hadi dön.
Anne.
Ha.
Sen e, yani sen neden asansöre binemiyorsun böyle ne bileyim bozulacak diye falan mı korkuyorsun? Ha?
Hı hı. Dur.
Ve böyle dar alanlarda duramıyor musun?
Evet. Haydi arabamıza gidiyoruz. Düt düte gidiyoruz. Düt düte gidiyoruz.
<laughs>
Evet, Bulut arabaya binecek şimdi.
Gitti de binelim, hadi gidelim, gezelim, görelim, öğrenelim.
Araba da ne kadar kirlenmiş. Değil mi?
Ne?
Gidiyor mu araba Bulut?
Dede, enem.
Evet adı.
Efendim?
Saçım başım dağılmış vaziyette. Etraftaki yeşilliği görüyorsunuz. <laughs> Köye geldik. Ee, ilk önce çocuklara köye gelmeden önce bir ırmakta oynattırdık. Bayağı sevdiler yani. Zaten ada gelmişti daha önce ama oraya Bulut'a hamileyken gelmiştik. Bulut ben hayatta girmez diyordum. Çünkü denize götürdüğümüzde çok korkmuştu. Bayağı girdi. Kayınvalidemler burada diye biz de çok öyle bir şey almadık. Normalde e, her şeyi hani marketten, evden bir şeyler alıp getiriyorduk. Kayınvalidemler var diye almadık. Hüseyin dedim ki markete gir dedim BİM'e. Çocuklara işte abur cubur al dedim. Allah'ım sanki onu dememişim gibi adam sadece gitmiş bir <laughs> tane çizi, bir tane Coco Star'lar var ya bu minik beşli pakette. Ondan almış. Ee, bir de soğuk çaylar var ya Ice tea. Ondan almış. E onu ırmağın orada yediler. Ondan sonra kayınvalidemler de bir şey getirmemiş evden. Ben de şey köyde şimdi çocuklar ayağıma taş girdi ya. Köyde çocuklar bir şeyler yiyor. Onlar da bakıyor. Ben de dedim gideyim bari bakkaldan alayım.
Şey kayınvalidem, kayınpederin gitsin kızım dedi. Ahmet baban gitsin dedi. Kayınpederin ne ya? <laughs> Ahmet baban gitsin dedi. Yolda yılan falan görürsün korkarsın dedi. Benim her şeyden korktuğumu bildikleri için. Yok giderim dedim ama inşallah da tabii görmem yani. <laughs> Neyse. Ay çok sıcak. Benim saç baş kendi kendinden geçti. Hüseyin de ablasının mezarına gitti. Oradan dedesinin mezarına falan gidecekmiş. O yüzden ben giderim dedim ama inşallah köpek falan görmem be. Ay gidiyorum. Of, çok yoruldum. İnanılmaz yeşil ya değil mi Karadeniz? Ne kadar değişik bir yer. Hüseyin'le evlenmeseydim herhalde bu kadar yeşil bir arada göremezdim. Ay sürekli otların arasından çıtır çıtır sesler <laughs> geliyor. Acaba ne diye bakmaktan yürüyemiyorum. Ayağıma bir şey batıyor ya. Aman. Irmağın oraya gittik ki ayakkabıları falan şey terlikleri yıkadık ama içlerine bir şeyler kalmış herhalde yine. Bismillahirrahmanirrahim. Horozlar, tavuklar. Kayınvalidemler de asmadan yaprak topluyorlardı. Allah. Size çekecektim aslında ama çekemedim. Gidince çekerim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, rızığımızı aldık. <laughs> Gidiyoruz. Ay, Hüseyin'le tam karşılaştım biliyor musunuz? Bakkalın önüne geldim, bir metre kadar yaklaştım. Bir baktım arabayla Hüseyin yanımdan geçiyor. Diyor ki senin ne işin var burada? Dedim bakkala geldim. Ay, seni götüreyim dedi de yok dedim. O da arkadaşının yanına gitti, o zaman ben gideyim dedi. Ha, şu aradan gideceğim. Bak elimde de sopam var. <laughs> Şu aradan gideceğim. E e e. <laughs>
Birazcık yukarı.
Baba gelmedi oğlum daha.
Birazcık yukarı. Bekle.
Bulut'un uykusu geldi. Birazcık da böyle sıkıldı. O yüzden hamak yaptık buraya.
Gel buraya.
Kayınvalidem de şu asmadan yaprak topladı. Onları şey yapıyor.
Ben de geleyim.
Bir araya getiriyordu. Akşam saracağım onları dedi. Kızım ikinizi taşımaz belki. Allah dur. Dur annem.
Ya anne ya.
Tamam dur, kardeşin uyuyacak zaten. Kardeşin uyusun. O... Bak sallıyorum seni, sallıyorum. E e e. Küsme Ada. Hadi sen üzüm yaprağı topla. Yaprak topla de. E. Efendim annem. Üstünü mü örteceksin? Bulut uyku moduna giriyor. Bir de üstümü örtün diye üstünü şey göster, üstünü gösteriyor yani. Yorgunluktan bitik durumdayım. İnanın daha beş dakika oldu olmadı eve gireli. Ee, saat sekiz buçuk.
Markete falan da uğradık. Bulut benim kucağımda uyuyakaldı arabada. Adayla e, Hüseyin markete gittiler. İşte meyvedir, sebzedir, içecek, ekmek falan aldılar. Çünkü bayramın iki günü şey kapalı oluyor ya markete. Hem de meyve, meyve sebze de kalmamıştı evde. Neyse ben size şey anlatacağım. Sabah ne oldu? E, biliyorsunuz kahvaltı hazırlığında da birazcık çekebildim. Kahvaltı hazırlıyordum. Ondan sonra e, patates kızartıyordum ön oca, ocağın ön gözünde. Bulut da böyle sürekli pijamamı çekiştiriyordu. Ödüm koptu. E, şey olur diye. E, tava üzerine dökülür, kızgın yağda yanar falan diye. E, hemen karşı tuvalette lavabo var ya, orada zaten Bulut hep böyle arabalarını falan yıkıyor. Altına da oyuncak çekmecesinin kutusunu ya da puf koyuyordum. Tamamen benim hatam. Pufunu, pufunu oraya koydum ki puf da böyle hani çok böyle sağlam bir şeydi. Ya sağlam da hani Bulut bazen dengesini sağlayamayıp düşüyordu. Birkaç kere düştü. E, neyse ondan sonra pat diye bir ses geldi. Zaten videoda da görmüşsünüzdür eğer izlediyseniz. Ben böyle direkt banyoya, tuvalete koştum yani. Ondan sonra ben ilk başta anlamadım. Sadece dedim kafasına vurdu herhalde. Ondan sonra Bulut'u böyle kendime doğru bir çevirdim. Ağzı kan dolu, böyle kandan gözükmüyor. Dudağı böyle olmuş kocaman falan. Ondan sonra hemen Hüseyin içeride uyuyordu. Onu kaldırdım. Buz falan tuttuk. Anlayamadım ben. Ondan sonra dudağı oldu böyle bu kadar şişti, yemin ediyorum size. Ondan sonra sonrasında böyle e, işte buz falan koyduk. O kadar buzu koyana kadar o kadar ağladı ki artık böyle var ya belki yarım saat katıla katıla ağladı. Bulut Hüseyin böyle tuttu. Buz tuttu ondan sonra dudağına. Neyse ondan sonra bir baktık. Bulut'un ön dişi kırılmış tamamen. Şurası şöyle kırılmış. E, kenardan böyle sivri bir şekilde diş kalmış sadece. Ya o kadar canımız sıkıldı. O kadar böyle yüreğim ağzıma geldi ki size anlatamam. Rabbim kimseye evladıyla sınamasın. Yani e, çok kötü bir şey. Öyle işte Rabbim kimseye evladıyla sınamasın. Gerçekten böyle var ya, anlatamam size. Dudağı zaten böyle gittikçe daha fazla şişti, daha kötü oldu. Hüseyin de şey dedi, hani zannetti ki ben video çekerken hani o an böyle dikkatsizliğime, dalgınlığıma denk geldi ya da video ile ilgilendiğim için e, çocuğu görmeden falan zannetti. Hatta bana şey dedi, Gülşah dedi, aşkım dedi bir daha video çekme ne olursun, bırak şu video işini. İşte hani bak çocuk düştü falan. Hayır dedim ya saçmalama dedim, video çekerken falan olmadı. Hani ben dedim orada patates kızartıyorum, kızgın yağ üzerine dökülür yanar diye korktum. Bu sefer de o oldu tabii ki ama yani öyle de yok dedim, saçmalama dedim, neden video çekmiyorum. Zaten böyle var ya içim parçalandı çocuğun dudağını öyle gördüğümden beri hala böyle elim ayağım titriyor. Yani bir de şey düşünüyorum şimdi, o diş rahatsız eder mi? Acaba sızlama yapar mı, ağrı yapar mı, yemekte zorlanır mı? Çünkü böyle var ya sipsivri bir kenar kaldı sadece dişte, ön dişinde. Yani bir şey ısırırken falan acır diye de düşünüyorum. Bilmiyorum damağında bir hassasiyet olur mu, diş etinde falan. Hüseyin de olmadı bir doktora götürürüm dedi. Hani belki törpülettirilip orası şey yapar mı, düzelir mi bilmiyorum. Çünkü daha iki buçuk yaşında yani onun hani dişlerin düşmesine de bayağı var.
Öyle işte ya. Valla çok kötüydü ya. O yüzden aslında köye gitme planımız vardı ama gitsek mi gitmesek mi, iyi ki de gittik. Çocuklara böyle değişiklik oldu. Özellikle Bulut'a hamakta sallandılar, kapının önünde oynadılar falan. Öyle işte. Ben de şimdi videomun kapanışını yapayım. Bu arada yarın bayram. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Ee, bayramın birinci günü muhtemelen vlog çekmem. Çünkü hem izlenmez hem bir koşuşturma falan olur. O yüzden hoşçakalın. Diğer vloglarda görüşürüz.